Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Sevmiş olsan candan beni, denemezdin her dümeni. Sanma özlüyorum seni. Öyle de bir, böyle de bir. Kendi eden kendi bulur. Gönlüm yeni bir aşk bulur. Sanma sensiz dünya durur. Öyle de bir, böyle de bir. Kendi eden kendi bulur. Gönlüm yeni bir aşk bulur. Sanma sensiz dünya durur. Öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Sevmiş olsan candan beni, denemezdin her dümeni. Sanma özlüyorum seni. Öyle de bir, böyle de bir. Kendi eden kendi bulur. Gönlüm yeni bir aşk bulur. Sanma sensiz dünya durur. Öyle de bir, böyle de bir. Kendi eden kendi bulur. Gönlüm yeni bir aşk bulur. Sanma sensiz dünya durur. Öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma, aşkın hem bal hem de zehir. Kalsan da hoş kalmasan da, öyle de bir, böyle de bir. Kendini bir nimet sanma.